Diyarbakır'da İl Emniyet Müdürlüğü yaparken şehit edilen Ali Gaffar Okkan'ın adı kentteki Polis Meslek Eğitim Merkezi'nde yaşatılıyor. Merkezde uzman eğitmenler eşliğinde polis adayları yetiştiriliyor. Şehit Emniyet Müdürü'nün adının verildiği merkez binlerce polisi mesleğe hazırlıyor.
Uzman eğitmenlerden kurs alıyor. İyi bir eğitimle mesleğe hazırlanıyorlar. Şehit Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan'ın adının verildiği merkezde geleceğin polisleri yetiştiriliyor.
Allah! Allah! Allah korusun! Amin!
Ali Gaffar Okkan, Diyarbakır'da Emniyet Müdürlüğü yaparken hain terör saldırısında 5 silah arkadaşıyla birlikte şehit edildi. Diyarbakırlıların gönlünde taht kuran Şehit Emniyet Müdürü hiç unutulmadı. Emniyet Müdürlüğü de Okkan'ın adını yaşatmak için 2014 yılında harekete geçti. Kentteki Polis Meslek Eğitim Merkezi'ne şehidin adı verildi.
Yeterince çalıştığınızın farkındayım.
1990 yılından bu yana 22.957 mezun veren merkez bugün Ali Gaffar Okkan'ın adıyla hizmet veriyor. Polis adayları merkezde uzmanlardan teorik ve pratik eğitimler alıyor.
Vatan millet var olsun! Vatan millet var olsun! Şehitlerimizin ruhu şad olsun!
Şehit Ali Gaffar Okkan Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürlüğü bu yılda 400 polis adayını yetiştiriyor. Adaylar sıkı eğitimlerle şehit müdürün adının verildiği merkezde mesleğe hazırlanıyor.